Arkadaşlar, biz dedektif oyunu aldık.
Evet. Doğru. Hadi açalım o zaman. Açtık. <gasps> Güzel bir şey çıktı acaba. Onu çekelim de.
Kartlar çıktı.
Evet, kartlar çıktı. Ama çıktı. Bunlar çıktı ya.
Şimdi böyle kartlar var.
Evet,
Sonra bir tane zilimiz var. Zili ortadan kaldırıyoruz.
Böyle. Bir şey yani.
Şimdi onun
Acaba bakın. Duydunuz mu? Bir değil. Bulanlar şuna basacak yani.
Şimdi bunları buraya, bunu buraya koyuyoruz. Bunları böyle yana sola her köşeye koyabiliriz. Bunlardan bir sürü olduğu için
Evet artık.
istediğimizi koyabiliriz.
Evet artık doğru. Ama önce ne çıkacak?
Şimdi şöyle koyalım.
Evet, şimdi başladık. Önce güneş.
Şimdi mesela diyelim biz bunları karıştırıyoruz. Bu çıktı. Bunun aynısını buluyoruz. Ama bazen böyle aynı olsa da rengi, şurası, her yeri farklı olabilir. Mesela buymuş bunun çünkü bıyıkları var.
Evet.
Ama bunun yok. Resimde gördüğünüz gibi yok. Hemen bunu bulan zile basacak ve oyunu kazanacak.
Evet. Önce şuna basalım.
Tamam.
Güneşi ben buldum.
O zaman göstermeyeceksin. Hemen zile basacaksın. Ve zile basmadan önce iyice bir bakacağız. Kartla bulduğumuz aynı mı diye bakacağız. Renkleri.
Evet ama bu ters olduğu için yanlış bu.
şekilleri. Mesela ben size bir örnek göstereyim. Bunun burası turuncu ama bunun burası mavi. İşte aynı değil.
Evet.
Bunun aynısı başka bir yerde.
Ve burada da köpek var gördüğünüz gibi. Ondan köpeği ki toktur. Ondan köpeği bulamayız ki. Ve açık bu da olabilir.
Evet. Hayır, o değil. Çünkü burası yeşil, burası turuncu. Hayır değil, evet doğru. Hemen böyle zile basacaksın. Bir defa vursak yeter. Arkadaşlar, videomuz burada bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ve hoşçakalın. Beğendiğiniz seviyormuş. Eğlenceli ve like atmayı unutmayın.